Word programında oluşturduğumuz belgeleri parolalı olarak kaydedebiliriz. Bu işlemi nasıl yapacağımızı bir örnekle açıklayalım. Öncelikle bir başlık belirliyorum. Ve bunu bilgisayarıma kaydediyorum. Bunu bilgisayara kaydederken eğer ek bir işlem yapmadan olduğu gibi kaydedersem herhangi bir kişi kaydettiğim yerden açıp okuyabilir. Ancak araçlar menüsünden genel seçenekleri tıkladığımızda karşımıza gelen genel seçenekler bölümündeki açma parolası alanına gireceğimiz şifreyle bunu sadece parolayı bilenler tarafından açılacak hale getirebiliriz. Buraya alfabetik veya sayısal veya ikisinin karması değerler girebiliriz. Ben örnek olarak 2022 giriyorum. Burada bir de değiştirme parolası yazan alan var. Bu alana eğer şifre girersek belgeyi açabilir ancak üzerinde herhangi bir değişiklik yapamaz. Değiştirme yetkisi sadece değiştirme parolasını bilenlere aittir. Açma parolasını 2022 girdikten sonra tamam dedim. Aynı parolayı bir kez daha teyit etmemi istedi. Tekrar 2022 girip tamam dediğimde ve kaydet dediğimde bunu artık parolalı olarak kaydetmiş oluyor. Dosyayı açarken sadece parolayı bilenler tarafından açıldığını göreceksiniz.